Kızlar, size bir sürprizim var. Ne sürprizi abla? Size internetten konfeti pop siparişi verdim. Birazdan elimizde olur. Kurye kapımıza kadar getirecek. Aa, çok teşekkür ederiz abla. Evet, çok teşekkür ederiz. Aa, kapı çalıyor. Ben bakarım kızlar. Buyurun siparişiniz. Aa, çok teşekkürler. Kızlar, siparişimiz gelmiş. Alın bakalım. Alın bakalım konfetinizi. Aa, ver abla, ver ver ver. Hemen açmak istiyorum. Çok merak ediyorum içindekileri. Tamam kızlar, ben şurada oturuyorum o zaman. Siz açın. Çok merak ediyorum içindeki bebeği. Bir an önce açalım. Evet evet, açalım hemen. Evet arkadaşlar, bugün sizlere lol Surprise Confetti Pop 3. seri 2. dalgayı açacağım. Üzerinde şöyle Snuggle Babe var. Yani bu bebeğin ablası var. Canım ablacığım, canım ablacığım. <laughs> Evet, şimdi bu konfeti popumuzu açalım arkadaşlar. Şuradaki fermuarımızdan açıyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hangi bebeğin çıkacağını çok merak ediyorum. Ve açıyorum. Aa, açamıyorum. Evet, açacağım bunu arkadaşlar. Açamadım. Evet, açamıyorum arkadaşlar. Evet, uzun uğraşlar sonucunda burayı yırtmayı başaracağım. Sonunda. Evet. Şimdi ilk katmanımızı açıyorum. İpucumuza bakalım. Kız artı şöyle uyku işareti. Neymiş bu? Beauty Sleep. Evet. İkinci katmanı açalım. Bakın burada 9 sürpriz var. Böyle. Açalım burayı. Umarım burayı kolayca açarım. Yine açamadım. Evet. Açıyorum. Ve açtım. Evet. İkinci katmanı da açıyorum.
Oh. Pembe bir top. Emojili şeyler, stickerlar, özellikleri oldu. Evi yıkmışım. Neyse. Şimdi öbür katmanı açalım. Evet. Burayı da açtım. Evet. Sonunda. Şimdi öbür katmanı açıyoruz. Buradan dövmemiz çıktı. Böyle bunu parmağımıza yapıştırıyoruz. Bu kedili bir dövme. Şimdi şunu çıkartalım. Şöyle ne diyor? Burası spin me, döndür beni diyor. Döndürelim, döndürelim. Evet. Şuradaki etiketi de çıkartalım. Yapıştıracağım burayı. Şurayı bir açalım. Ay çok değişikmiş bunlar arkadaşlar. Şöyle bir poşet. Burada ne var? Burada biberon var galiba. Çevir. Burayı aç. Bir poşet daha. Evet. Burada da bir şeyler var ama anlamadım. Bir poşet daha. Burada ayakkabı var herhalde. Şimdi burayı açalım. Hey, İpimiz, konfetimiz. Bitti mi? Galiba bitti. Bir dakika bakalım şöyle bir. Şurayı gir içine bakayım. Evet, bitmiş poşetlerimiz. Şimdi konfetiyi patlatacağız arkadaşlar. İpimizi çıkartalım. Burayı kapatalım. Hey, çok heyecanlı. Böyle tutuyoruz değil mi? Çok iyi. Ama yıktım her yeri. Bu yumurtamızın kulbu.
Ay, her yerden konfeti çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtasını çok beğendim. Böyle fermuarlı. Harika. Şöyle şu koltuğu çekelim. Evet. Şimdi şöyle listelerimize bir bakalım. Her yer konfeti oldu arkadaşlar. Bu kağıdımız. Buna bakmaya gerek yok. Listemize bakalım. Sister'lar var burada. Burada da bebeklerimiz var. Confetti Pop bebekleri. Aa, Punk Boy de var burada. Evet. Şöyle dursun listemiz. Her şeyi yıktım arkadaşlar. Evet. Şimdi poşetlerimizi açalım arkadaşlar. İlk şu poşeti açacağım. Evet. Buradan kıyafeti çıktı. Şöyle bir kıyafet. Ay çok merak ettim, bakmak istiyorum. <gasps> Bebeği gördüm arkadaşlar. Listede gördüm bebeği. Gerçekten en sevmediğim bebek çıktı. Elbisesi böyle. Üzerinde iskelet var. Siyah bir elbise. Öbür paketi açalım. Şöyle bir gözlük, uyku bandı. Evet, uyku bandı arkadaşlar. Şöyle kapanabiliyor. Öbür poşeti açalım. Kare, ev şeklinde bir biberon. Sertmiş, yumuşak değil. Burada kesin ayakkabılar var. İki böyle pembe ayakkabı. Tavşan kulaklı. Şu an şöyle görünce bir sevimli göründü gözüme. Şimdi bebeği açalım. Center Steak. Ne yapıyorsun sen orada ya? Neyse, böyle kalsın. Şimdi sıra bebekte.
Wow, petrol mavisi renginde saçları var. Şöyle bakınca aslında güzel göründü bebek. Sevmiyordum bu bebeği. Bakın bebeğimiz burada. Sleepy Bonus. Sleep Power Club'da. Yani uykucular bunlar arkadaşlar. Evet, şimdi giydirelim bebeğimizi. Ben hemen giydirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar giydirince bir şeye benzedi bebek. Sevmeye başladım aslında bebeği. Şimdi özelliğine bakacağız arkadaşlar. Şöyle oldu bebeğimiz. Ben bir su getirip geliyorum arkadaşlar. Suyumuzu getirdim arkadaşlar. Biberonumuza su dolduralım. Biberon çok sert arkadaşlar. İçirelim bebeğimize. Ben ağlamasını istiyorum arkadaşlar. Umarım ağlayan bir bebektir. Sanki işeyen bir bebek gibi ama anlamadım. Dur bakalım şimdi. Ay bu ne? Ay kulağından su çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Ay! Kulağından su çıkıyor. Gerçekten çok böyle değişik, kulağına su fışkırtan bir bebek. <laughs> Acaba renk değiştiriyor mudur? Yani buzlu suya koymadım ki. Böyle değiştirmez. Şu kitapçığına bir bakacağım arkadaşlar. Belki burada söylüyordur. Yok. Da tükürüyor diyor, ağlıyor diyor, işiyor diyor falan. Bir bakalım arkadaşlar. Buzlu su getireyim, rengini değiştiriyor mu bakalım. Evet, suya buz koydum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hayır, renk değiştirmiyor. Sadece kulağından su fışkırtıyor. Gerçekten harika bir özellik. Kulağından su fışkırtması. Evet arkadaşlar, umarım açtığım bu konfeti popu beğenmişsinizdir. Bir de videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.